Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, K P S S İktisat Deneme dördün çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son on altıncı soruyu çözmüştük. Makroya geçiş yapmıştık bu arada. Yine makro sorularıyla devam edeceğiz. Ve bu videomuzda arkadaşlar makronun da son sorusuna kadar çözümümüzü, yani yirmi dördüncü soruya kadar geçiş yapacağız, geleceğiz. Peki on yedi ile başlayalım. Diyor ki beklentilerin dahil edildiği uzun dönem Phillips eğrisi analizine göre yukarıdakilerde hangileri doğrudur arkadaşlar diyor. Yani uzun dönem Phillips eğrisini baz al diyor. Arkadaşlar uzun dönem Phillips eğrisi ilk önce nasıl çizilir? Oradan e, başlayarak bence analiz etmek gerekir. Şöyle ki Phillips eğrisinin eksenlerinde arkadaşlar şunlar vardır. E, dikey eksende enflasyon, yatay eksende işsizlik vardır. Ve uzun dönem Phillips eğrisi arkadaşlar diktir. Dik bir konumdadır. E, ve dik olduğu yerde işsizlik doğal işsizlik oranına eşittir. Yani makul, e, ekonomiyi yormayan, friksiyonel ve yapısal işsizliğin toplamı olan doğal işsizlik oranıyla arkadaşlar eşdeğerdir ve diktir. Kısa dönemde ise negatif eğimidir. Beklentilerin dahil edildiği demesi ise monetaristler tarafından aslında Milton Friedman'ın katkılarını arkadaşlar yansıtır. Buraya da U diyorum ki uzun dönem olduğunu arkadaşlar bize ifade etsin. Şimdi bakalım. Beklenen enflasyon gerçekleşen enflasyondan küçüktür diyor bir. Hayır. Ekonomi tam istihdamda olduğu için, uzun dönemde bütün kaynaklar kullanıldığı için beklenen enflasyonla gerçekleşen enflasyon birbirine eşit. Ne zaman birbirinden farklı oluyor? Kısa dönemde beklenen enflasyon gerçekleşen enflasyondan farklı olabiliyor. Ama uzun dönemi sorduğu için arkadaşlar ikisi birbirine denk. Çünkü ekonomi dengede. Bu yüzden bir olmaz. Üzerindeki her noktada hasıla doğal hasılaya eşittir. Evet. Üzerindeki her noktada ekonomide tam istihdam vardır. Yani potansiyel e, gelir seviyesiyle e, tam istihdam gelir seviyesi e, aynı zamanda gerçekleşen gelir seviyesi birbirine arkadaşlar eşittir. Bu doğru cevap. Gerçekleşen işsizlik doğal işsizlikten farklı olabilir. Hayır. Gerçekleşen işsizlik de doğal işsizliğe eşittir. Yani U unemployment U N'ye, natural unemployment'a eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla doğal işsizlikle gerçekleşen işsizlik de birdir. Farklı olamaz. Bu yüzden üç de yanlış oluyor. Buradan sadece arkadaşlar B şıkkının doğru olduğunu, yalnız ikinin doğru olduğunu rahatlıkla bulabiliriz.
on sekiz. Dış ticaret etkisine göre fiyatlar genel düzeyindeki azalmanın gelir düzeyini etkileme mekanizması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar, dış ticaret etkisi açık ekonomi etkisi olarak bilinir. Ve bu arkadaşlar A D'nin toplam talebin negatif eğimli olma özelliklerinden bir tanesidir. Toplam talep içerisinde hem I S hem L M vardır. Hem para hem maliye politikalarında etkilenir. Ve A D'nin negatif eğimli olması şudur. Ee, bir, e, reel balans etkisi, servet Pigou etkisi. İki, faiz etkisi, Keynes etkisi. Üç, açık ekonomi etkisi ya da sorudaki gibi dış ticaret etkisi ve sakın toplam talebin mikro ile bağlantısının olduğunu sakın ama sakın söyleye-, söyleyemezsiniz. Olmaz. Yani ikame etkisiymiş, geri etkisiymiş, onlar e, mikro düzeydedir. Makro düzeyde bu etkiler bulunmaz. Özellikle toplam talepte. Peki ben kendim kurgulayayım, bakalım doğru mu yapacağım? E, dış ticarette baz al diyor ve ülkende fiyatlar azalsın. O zaman Almanya ve Türkiye'yi değerlendirecek olursak, başlangıçta ikisinde de buzdolapları aynı fiyata satıldığını varsayarsak, Türkiye'de buzdolabının fiyatı düşerse ne olur? Vallahi Türkiye'de buzdolabı fiyatı düşerse, Almanya'da aynı kalırsa o zaman Türkiye'den alınmaya başlanır. Peki Almanlar da Türkiye'den alır. İhracatımız yükselir. Peki biz de bizde fiyatlar ucuzladığı için dışarıdan almayız. Bizim dışarıdan almamız ithalat demek. O zaman ithalatımız da düşer. O zaman arkadaşlar sonuçta dış ticaret fazlası oluşur. Ya da açık varsa açık azalır. Yani bu da A E'yi, toplam harcamayı arttıran bir gelişme değil midir? Çünkü A E C artı I artı G artı X eksi M. Peki harcama artarsa üretim de artar. Bakın fiyatlarla üretim arasında ters yön ilişki var. A D negatif konumda oluyor deriz. Peki hemen e, bakalım e, neler olduğunu bir görelim. Ama burada tabii dış ticaretten gitmemiş. Sermaye girişi üzerinden gitmiş. O zaman demek ki faizleri kullanarak gideceğiz. O ilişkiyi yapacağız. Ve doğru olan şıkkı arkadaşlar seçmeye çalışacağız. Peki fiyatlar düşerse reel para arzı artar. Çünkü nominal para arzını fiyata bölersen reel para arzını bulursun. Ve fiyatların düşmesi nominal para arzını sabittiğinde reel para arzını arttırır. Parayı bollaştırır. Peki paranın bollaşması ise faiz oranlarını arttırmaz, azaltır. Buradan gitti. B şıkkına bakalım. Reel para arzı artar doğru. Faiz oranları artar demiş. Buradan da gitti.
Reel para arzı artar doğru. Faiz oranları azalır doğru. Faiz oranları düşer. Para bollaştı çünkü. Peki faiz oranlarının düştüğü bir ortamda sermaye girişi artar mı? Bizde faizler düşükse arkadaşlar bizden çıkış olur. Öyle değil mi? Çünkü faiz nerede yüksekse sıcak parayı oraya akar. Bu yüzden sermaye girişi artar kısmı kelimesi yanlış olmuş. Reel para arzı değişmez demiş, değişir. Arttığını zaten söyledik. Zaten tek doğru cevap E kaldı. Bakalım doğru mu? Reel para arzı artar. Fiyatlar düşünce evet. Para bollaştığı için faiz oranları azalır. Sermaye çıkar. Dolayısıyla dolar kıtlaşır, T L bollaşır. Peki bu da kurun yükselmesi demektir. Üçgen beş, beşgen yedi gibi. Bu da bizim ihracatımızı arttırır, ithalatı azaltır ve geliri ne yapar arkadaşlar? Yükseltir. Evet, doğru cevap bu. Yani fiyatlar yüzünden, yani tüketim açısından bu şekilde gidilebildiği gibi A D'nin negatif eğimli olmasında faizleri kullanarak, sermaye hesabı kullanarak bu da doğru olur. E, dolayısıyla gerçekten güzel bir soru e, karşınıza olarak çıkabilir. on dokuz. Klasik miktar teorisine göre para arzının yüzde beş artması sonucu paranın dolaşım hızı kısa dönemde nasıl değişir? Çok basit bir soru. Klasik miktar teorisi M çarpı V P çarpı Y demektir. Mavi pay. Ve klasiklere göre ekonomide tam istihdam vardır ve dolaşım hızı sabittir. Eğer para arzını yüzde beş olarak arttırırsanız fiyatlar da yüzde beş artar. Üretim üzerine bir etkisi olur mu? Olmaz. Çünkü klasiklerde tam istihdam vardır. Para işe yaramaz. Para nötrdür. Dikotomi vardır. Dikotomi demek nominal cephe ile reel cephe arasında ilişkinin olmaması demektir. Ve paranın dolaşım hızını sormuş. Hiç bunları sormuyor. E klasiklerde zaten paranın dolaşım hızı ne arkadaşlar? Sabittir. Yani isterse para arzını yüzde bir milyon arttırın değişmez. Dolayısıyla on dokuzun doğru cevabının E olduğunu rahatlıkla buradan görebiliriz. yirmi. Merkez Bankası'nın açık piyasa işlemleri çerçevesinde tahvil alımı yapması ile hükümetin kamu harcamalarında azaltıma gitmesi halinde faiz oranları yatırım ve G S Y I gayri safi yurt içi hasıla nasıl değişir demiş. O zaman I S L M modeli kapsamında burası Y, burası nominal faiz olmak üzere. Şu eğrimiz I S, mal piyasası yani. Bu eğrimiz L M. Denge var mı? Evet, denge var başlangıçta. Peki yapılan politikaların etkisini tartışalım. Tahvil alımı yapmış Merkez Bankası ne demek? Eğer Merkez Bankası tahvil alırsa karşılığında piyasaya arkadaşlar ne sürer? Para sürer. O zaman piyasadaki para miktarı artar. L M sağa kayar.
Çünkü zaten tahvil almak, satmak, para miktarını ayarlamak demek L M ile ilgili, para piyasası ile ilgili. Peki kamu harcamalarında azaltıma gitmiş. Kamu harcama azaltılırsa daraltıcı maliye politikası. I S arkadaşlar sola doğru kayacaktır. Peki bu sağa kaydı L M, I S sola kaydı. Peki okuyalım bakalım kesinlikle ne olur? Faizler ne olur arkadaşlar? Düşer. Ee, ama gelir üzerindeki etkisi belirsizdir. Ee, neden diyecek olursanız arkadaşlar, çünkü L M'nin ne kadar sağa kaydığını, I S'nin ne kadar sola kaydığını bilmiyorum. Ben sadece onları sağa ya da sola kaydırmakla mükellefim. Ama buradan tek emin olduğum şey var. Faizler düştü ve bunun sonucunda yatırımların artması tabii arka planda. Ama gelir üzerindeki etkisinin arkadaşlar ne olduğunu bilemiyorum. Buradan da C şıkkını arkadaşlar doğru olarak seçebiliriz. Faiz düştü. Yatırımlar arttı. Ve G S Y belirsiz şeklinde yirminci sorunun doğru cevabının da arkadaşlar C olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Peki yirmi bire geçiş yapalım. Bu aynı zamanda deneme dördün e, son arkadaşlar makro soruların olduğu e, sayfa. Peki hemen yirmi bir ile başlayalım. Yukarıdakilerde hangileri uzun dönem toplam arz eğrisinin L R A S, Long Run e, A S toplam arz olarak geçiyor, sağa kaymasına yol açar diyor. Uzun dönem toplam arz nedir? Arkadaşlar uzun dönemde toplam arz eğrisi bütün kaynakları kullandığımız için dik olur. Aynı uzun dönem Phillips eğrisi gibi. Ama Phillips'in eksenlerinde bildiğiniz üzere arkadaşlar enflasyon, işsizlik var. Burada da fiyatlar genel seviyesi değişimi ve reel geliri var. Peki A S nedir? Kaynak kullanımını gösterir. Okuldan okula farklılık gösterir demiştik değil mi? E, A S'nin politikalarla ilgisi yoktur. Ne maliye ne para politikası etkilenmez. Peki A S nelerle ilgilenir? Kaynakların miktarıyla ve kaynakların fiyatlarıyla etkileşim halindedir. Kaynaklar bollaşıyorsa ya da kaynakların fiyatı düşüyorsa sağa kayar. Tam tersi olursa da sola kayar. Biz de sağa kayanları arayacağız. Başlıyorum. Para arzının artması gitti. Çünkü bu A D ile ilgilidir. A S etkilemez. Bu genişletici para politikasıdır. Teknoloji artarsa aynı kaynaklarla daha fazla mal üretebilirim. Bu yüzden lirasımız arkadaşlar sağa doğru kayar. Bu doğru. Peki sermaye artarsa yine liras arkadaşlar sağa kayar. Çünkü kaynak bollaşmıştır.
Ee, bu arada biliyorsunuz ki klasikler büyümeyi arza bağlıyorlar. Arz ne kadar artarsa üretim artar. Aslında lirası sağa kaydırmakta bir nevi ona delalet. Bak A D'yi buradan böyle geçirirsek lirasının sağa kaymasıyla fiyatların düşmesini ve üretimin de artmasını, yani büyümenin olduğunu rahatlıkla arkadaşlar görebilirsiniz. Buradan da iki ve üç olacak. Doğru cevap C. Ama para arzı dese, kamu harcaması deseydi. Para arzı demiş. Ondan sonra işte transfer harcaması deseydi bunlar A D. Ama sermayenin artması, emeğin artması, işçi ücretlerinin düşmesi, petrol fiyatlarının düşmesi, e, bunlar A S'yi sağa kaydıran etmenlerdir arkadaşlar. Unutmayalım. yirmi iki. Tam dışlama, likidite tuzağı ve tam sermaye kontrolü durumlarında I S, L M ve B P sırasıyla hangi e, durumları arkadaşlar gösterir demiş. Nasıl tipleri olur demiş. Tam dışlamada arkadaşlar L M dik olur. L M dik. Yani para talebinin faize duyarlılığı H arkadaşlar sıfır olacak. L M'nin dik olması aynı zamanda klasik bölge. Likidite tuzağında arkadaşlar L M yatay olur. Keynesyen bölge. H sonsuz olacak. Tam sermaye kontrolü demekti arkadaşlar. Sermaye kontrolleri balance of payments ile ölçülür. B P eğrisi B P dik olur. Ama tam sermaye hareketi olsaydı yatay olacaktı. Dolayısıyla tek tek bunları bulacağız. Peki hemen bakalım. Tam dışlamada, tam dışlamada L M dik. Yani düşey. Şu ve şu oluyor. Diğerlerini eliyorum. Peki likidite tuzağında arkadaşlar L M yatay. O zaman doğru cevabın C olduğunu rahatlıkla arkadaşlar buradan görebiliriz. Yani oluşan olaylar ve eğrilerin tipleri demek ki bu şekilde de sorulabilir. Bu arada tam dışlama ne demektir? Bir kez daha ifade edecek olursak zamanımız var. Kamu harcamaları beş yüz T L arttığı zaman bu kamu harcamasını yapmak için piyasadan para talep ediliyor. Faiz yükseliyor. Çünkü harcama da bir para akışı ister. Ve kamu harcamalarından doğan e, faiz artışı özel yatırımları beş yüz birim kadar azaltıyor. Yani kamu harcaması beş yüz birim arttı. beş yüz ileri, özel yatırımlar beş yüz azaldı, beş yüz geri. Tam dışlama. Etkisi yok ekonomiye yani. Kamu geldi, özeli şutladı. Dışladı. Crowding out arkadaşlar buna diyoruz. Unutmayalım. Ee, bu da önemli bir olgu. Ama tabii özel yatırımlar iki yüz birim azalsaydı, kamu harcamaları beş yüz birim arttığında o zaman da kısmi dışlama olacaktı. yirmi üç. Aşağıdakilerden hangisinin artması I S eğrisini yatıklaştırır? Arkadaşlar I S eğrisi mal piyasası eğrisidir. Y A E ya da sızıntı enjeksiyonları eşitken bu dengeler oluşur. Eksenlerinde nominal faiz ve reel gelir vardır. I S eğrisi negatif eğimdir. I S eğrisi sadece maliye politikalarında etkilenir. Para politikalarında etkilenmez.
Peki I S'nin eğimi nedir? I S'nin eğimi şudur arkadaşlar. Kesri çiz. Eksi bir bölü çarpan çarpı B katsayısı. Peki mutlak değer içerisinde yorumlayacak olursak çarpan artarsa ya da yatırımların faiz duyarlılığı artarsa I S eğrisi arkadaşlar ne olacaktır? Böyleyken böyle olacaktır. Eğimi azalacaktır. Yani yatıklaşacaktır. Peki o zaman bakalım. Para talebi demiş, zaten ben siliyorum. Çünkü I S mal piyasası. Parayla alakası yoktur. Hiçbir şekilde. Peki marjinal tüketim eğilimi demiş. I S eğrisinin yatıklaştı tabi artması demesi lazımdı. Bunları yazmamışız. Orada bir eksiklik var. O zaman ben size söyleyeyim. Yatıklaştıranları seçelim. Doğru cevabı bulalım. Marjinal tüketim eğiliminin artması çarpanı arttırır. Çarpan artarsa I S yatıklaşır. Marjinal tasarruf eğiliminin azalması e, çarpanı arttırır. Çarpan artarsa I S yatıklaşır. Para talebinin gelire duyarlılığı ve para talebinin faiz duyarlılığı L M ile alakalıdır. Marjinal vergi haddinin azalması yine çarpanı arttıracaktır ve I S'yi yatıklaştıracaktır. Dolayısıyla buradan B, C ve E'nin hani I S yatıklaştırma babında etkilerinden bahsetmiş olduk. Yani yirmi üçü pas geçseniz olur. Ee, B demiş cevabını ama tabii B değil. Biz doğruları yazdık. Çünkü değişimi söylemesi gerekiyor ki biz de o yatıklaştırma, dikleştirme onu tartışalım. Demek ki B de yatıklaştırıyor yazdığımız veriye göre. C de yatıklaştırıyor, E de yatıklaştırıyor. Basit Keynesyen modele göre otonom tüketimin sıfır olduğu bir ekonomide harcanabilir gelirin yüzde yüz artması sonucu aşağıdakilerde hangisi meydana gelir demiş arkadaşlar. yirmi dördüncü soru bize bunu sormuş. Peki e, yalnız burada bir bilgi var. Otonom tüketimin sıfır olduğu sonucu ya da otonom tüketimin sıfır olduğu durumu var. Orası biraz ilginç. Yani sizi biraz soru gafil avlayabilir eğer bunu görmezseniz. Peki o zaman ben şöyle yapayım. Otonom tüketim yoksa o zaman C eşittir C sıfır artı C çarpı Y'de C sıfır yok. O zaman C sadece sıfır beş Y D olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Peki gelir yüz iken gelir yüzde yüz artsın. iki yüze çıksın. Etkileri tartışalım. Gelir yüz iken arkadaşlar tüketim çarpıldığında elli olur. Gelir iki yüz olduğunda ise arkadaşlar yüz olur. Yani gelir iki katına çıktığında tüketim de iki katına çıkar. Otonom tüketim pozitif olsaydı o zaman tüketim hakkında başka şeyler konuşabilirdik. Peki o zaman bakalım. Ortalama tüketim eğilimi iki kat artar diyor.
A P C C bölü Y değil mi? E nasıl iki kat artıyor? Burası iki kat arttığı zaman burası da C çarpı Y D de iki kat artacağı için, yani ne kadar ekmek o kadar köfte olacağı için aslında hiç değişmeyecektir. Stabil kalacaktır. Dolayısıyla buradan hemen doğru cevabın D olduğunu arkadaşlar seçebiliriz. Eğer otonom tüketim eğilimi olsaydı işler biraz daha farklı olabilirdi. Ama sadece tüketim fonksiyonu uyarılmıştan ibaretse biz de verilenlere yerine koyduğumuzda mesela atıyorum ilk duruma baktığı zaman elli bölü yüzden sıfır nokta beş çıkıyor A P C. Yine iki yüze çıktı bakın gelir. E, iki yüz yerine koyduğum yüz oldu. Yine yüz bölü iki yüzden sıfır nokta beş oldu. Yani ilk durumda da A P C ortalama tüketim eğilimi sıfır nokta beş. İkinci durumda da sıfır nokta beş. E, o zaman bu değişiklikten dolayı ortalama tüketim eğilimi değişmediğini söyleyebiliriz. Ve buradan da D şıkkının doğru cevap olduğunu seçebiliriz diyoruz. Ve arkadaşlar e, deneme dördün makro kısmını da yirmi dördüncü soruyla beraber bitirmiş oluyoruz. Şimdi bundan sonraki videoda Para Banka Uluslararası İktisat deneme dört kapsamında çözülecektir. E, beğendiğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.